Her çocuk kahraman doğar annesinden. Sevmeyi, cesareti öğrenir çevresinden. Nefreti de, korkmayı da, yalan söylemeyi nereden bilsin çocuklar? Gülen gözlü, güzel sözlü küçük adamlar. Gülen gözlü, güzel sözlü küçük adamlar.
Uzak diyarlardan gelen kahramanlara ihtiyaç duyulmayacağı bir gün gelecekti. Hepsinin görev sürelerinin biteceği bir gün. O kahramanların kendi ülkelerine, Gotham'a, New York'a, Metropolis'e, Tokyo'ya ve Krypton'a dönecekleri bir gün. O gün bugündür. Bugün bu topraklarında kendine ait bir kahramanı var. HEROTÜRK. Bugün artık Hero Türk'ün günüdür.
Son bölümde Nosam'ın adamı çıkan hain Mert'in tuzağından kurtulan HEROTÜRK ve arkadaşları soluğu Burhan Başkomiserin yanında alır. Ertuğrul ve arkadaşlarının anlattıklarına inanmayan başkomiser çocukları hayal kırıklığına uğratır. Tam orada işlerinin bittiklerini düşünüp dışarı çıkacakken başkomiser Burhan seslenir. Bir dakika, bir dakika. Resmi olarak dedim. Gayri resmi olarak ise bir şeyler yapabiliriz. Başkomiser Burhan'ı sessizce birkaç kat takip ederler ve bir kapının önünde dururlar. Gel bakalım Ertuğrul. Dosyalarla dolu küçük bir odaya girerler.
Bu gördüğünüz dosyaların hepsi tarihi eser kaçakçılığı ile ilgili. Araştırdığımız ama sorumlusunu bilmemize rağmen sonuçlandıramadığımız dosyalar bunlar.
Ama nasıl olur?
Eğer dokunamayacağın kadar yukarıdaysa pekala olur. Haydi çıkalım buradan. Burhan bir dosya alır, odaya dönerler. Her şeyi tam oturtamasam da neler olduğunu aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Samir Makdum El Butris ya da kısaca Makdum, uluslararası tarihi eser kaçakçısıdır. Bunu bütün polis teşkilatları bilir. Ama adamın eli kolu öyle yerlere uzanıyor ki hiç kimse tutuklayamıyor.
Yani bu işin arkasında o mu var?
Büyük ihtimalle evet. Bulduğunuz o tarihi eser yüzünden olmalı. Ben de gazete okuyorum.
Ama yine de bizimle uğraşmasını gerektirmiyor ki bu.
Tabii eğer daha önce işlerini bozup canını sıkmadıysanız.
Biz bu adamı tanımıyoruz bile. Öyle değil mi çocuklar?
Onu tanımıyorsunuz ama daha önce büyük bir suçlunun işini bozmuştunuz. Mr. Nosam'ın.
Onun ne alakası var?
Aldığımız bir istihbarata göre Nosam bir süredir Makdum ile dirsek teması içinde. Sizi öldürtmeye kalkanın da Nosam olduğunu sanıyorum. Eğer Nosam işin içindeyse önemli bir şeyin peşinde demektir. Ve anlaşılan bu sizi de ilgilendiriyor. Daha sonra
Bizi ilgilendiriyor ama nasıl? Nosam ne yapmaya çalışıyor ki?
Bütün bunların basit bir açıklaması olması lazım. Doğru. Bütün zor problemlerin kolay çözümü vardır.
Bir yerde oturup durum değerlendirmesi yapmalıyız.
Ertuğrul, bizi Pierre Loti'ye götürsene.
Sen Pierre Loti'yi nereden biliyorsun?
İbosanjo'nun fotoğraf çekmekten kitap okumaya vakti kalmıyor sanırım. Pierre Loti fazla uzakta sayılmaz.
Lomari Fransız romancı. Birçok kez İstanbul'da bulunmuş. Kendisini her zaman Türk dostu olarak nitelendirmiş. 1923'te ölmüş. Bu kahvehaneye de Pierre Loti kahvesi adı verilmiş. Bu tepeye de Pierre Loti Tepesi deniyor. Bizi çok şaşırttın İbo Sanjo.
İnanılmaz bir manzara doğrusu. Elimizde şunlar var. Tarihi eser kaçakçılığı, Makdum, Nosam. Bunlardan en önemlisi ise şu karanlık adam, Nosam.
Nosam'ın bize kızgın olması normal. Bizimle bir hesabı var.
Belki de. Belki de bu kızgınlığının sebebi o zehirli atıklar değildir.
Nasıl yani?
Bakınız HEROTÜRK sayı 1.
Bakın, Nosam gizemli bir adam değil mi? Evet. Elimizde gizemli bir şey daha var.
Neymiş o?
Ertuğrul'un yeleği tabii ki. İki gizemli şey birleştirince belki de bu olayı çözmek daha kolay olacak. Nosam, yeleğin mi peşinde peki? Şu an için emin değilim. Ama özellikle Ertuğrul'u ortadan kaldırmak istediğini düşünüyorum. Bakın çocuklar. Burhan'ın söylediklerini hatırlıyor musunuz? Nosam için görebileceğiniz en kötü insan demişti. Yani kötülüğü temsil ediyor. Yelek ise sadece gerçekten iyi insanları seçiyor. Bu aslında iyi ve kötünün gizli savaşı olabilir arkadaşlar. Hiç kimse tek başına güçlü değildir. Nasıl Nosam'ın bir sürü adamı varsa Ertuğrul'un da bizim gibi arkadaşları var.
Bu Nosam'ın bize neden taktığını açıklıyor. Ama neyin peşinde bu adam? Bizim yapmamız gereken şey ne?
Daha sonra.
Ayasofya, İstanbul'un en önemli yapılarından ve dünyanın en önemli ibadethanelerinden biri. Ne olursa olsun burayı gezmemiz gerek.
Hey çocuk! Sen! Sen! Evet, eminim sensin işte. En sonunda buldum seni. Şükürler olsun.
Buna inanamıyorum. Evet, evet.
Amca. Birine benzettiniz galiba beni.
Hayır, hayır.
Evet mi, hayır mı?
Kimseye benzetmedim. O sensin yelekli.
Türklerin ilginç satış teknikleri denediğini duymuştum ama bu bana çok saçma geldi.
Size bir şey satmaya çalışmıyorum ben. Benimle gelin.
Aha, halıcı dükkanına gidiyoruz işte. Bizde para yok amca.
Gelin, oturmam lazım. Evet, 50 senedir. Benden önce de babam bekliyordu. Ah yelekli, bir bilsen.
Adım Ertuğrul.
Evet, 50 senedir. Benden önce de babam bekliyordu. Ah yelekli, bir bilsen.
Adım Ertuğrul.
Ertuğrul, tabii ya. Ne güzel bir isim. Ertuğrul Gazi gibi. Tabii ya. Tanır mıydın amca? Kimi? Ertuğrul Gazi mi? <laughs> Güzel espri çocuk. Ama o kadar da yaşlı değilim. Gerçi olanlar ve olacakların yanında 50 senenin, 100 senenin, hatta 500 senenin ne önemi var ki? Konstantinopolis 1452.
Nerede bu bez? İçeride unuttum herhalde. Neyse, ben de yeleğime sararım.
Hey Kosta kardeş, içeride misin? Saat 9 Kosta kardeş, çan çalma zamanı. Çanlar çalıyor. Evet hünkârım. Sesi buraya kadar geliyor. Gelecek tabii. Orası Ayasofya. Ezan seslerinin yükselmesi de yakındır. Sığır kesilip derisi yüzüldü mü? Evet hünkârım. Emir buyurduğunuz gibi kesildi. Derisi tabaklandı. Âlâ. İşte oraya. Tam şuraya getirsinler. Biz de oraya gidiyoruz. Haydi. O sırada Kosta odasına dönüyordu.
Fena olmadı ama biraz daha çalışmam gerek.
Başka bir yerde, başka bir zamanda. Nazenim Bezeme, Bedri Dürü Güher ya da Çiğrem Çerçi. Onlarca adı var. Ama o benim için o sadece madalyon. Biliyorum, İstanbul'da bir yerdesin. Sana çok yaklaştım. Seni bulduğumda her şeyi bulmuş olacağım.
Beni görünce neden bu kadar heyecanlandınız amca?
Bu çok uzun bir hikaye. Beni dinlemelisiniz.
Aa, Ertuğrul bak!
Bu Mert değil mi?
Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik. Ertuğrul ve arkadaşlarının maceralarının devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.